Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Final Fantasy sekizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölüm e, Deling City'ye bir giriş yapmıştık. E, bu bölüm Tomb of the e, Unknown King e, adlı yere gitmemiz gerekiyordu. E, neden? Çünkü e, General Caraway'in malikanesine e, girmemiz gerekiyor ve General Caraway e, kendimizi ispatlamadan evvel e, bizi içeriye sokmayacağını e, söyledi. E, kapıdaki güvenlik aracılığıyla. E, nasıl kendimizi ispatlayacağız? Tomb of the Unknown lan geldi işte amına koyayım. Heh. Otobüse bindik. E, durakları bir dolaşalım. E, çıkış kapısına en yakın hangi duraksa orada inelim. E, Tomb of the Unknown King'de e, yani bilinmeyen kralın mezarında e, bir öğrencinin <clears throat> kimlik numarasını bulup e, o numarayı kod olarak söylememiz gerekiyor. E, General Caraway'in e, korumasına, bodyguard'ına ya da işte kapıdaki güvenliğine. Böylelikle e, kendimizi ispatlamış olacağız. E, şu anda Deling City'den e, ayrılmaya çalışıyorum. <laughs> Fakat bir türlü e, kapıya yaklaştığımızı gösteren bir işaret görmedim. Evet, bildiğiniz e, Sincan otobüs hattı ya. <laughs> Final Fantasy gibi bir oyunda <clears throat> e, bu tip bir nüans görmek tabii e, bizden biri havası yaratsa da halbuki e, hiçbir alakası yok ve tam bir tur attık. E, tekrar Galbadia Oteli'nin önünden geçiyoruz şu anda. Fakat e, bir şey dikkatinizi çekti mi? Hiç e, ücret almadı otobüs bizden. Beleşe e, taşımacılık yapıyorlar ki e, bizim belediyecilik anlayışımıza e, çok ters bir şey. Komünizm mi istiyorsun yoksa gibi bir e, kafa var bizde maalesef. Bir şey beleşse komünizme <laughs> giden kestirme yoldur amına koyayım. Şimdi bir sonraki ekranda ben ineceğim. Çünkü e, bütün bir bölümü böyle Deling City'yi turlayarak e, geçiremeyiz. Aslında çok güzel bir yer. Bana hep e, nedense yaz akşamlarını hatırlatıyor e, Deling City. E, ki şu bulunduğumuz günlerde de çok çirkin sıcaklar başladı. <clears throat> Mayıs'ın e, on beşi oldu, olsun o kadar yani. Tam bir e, yaz şehri. E, şehirde büyüyen bebeler olarak sevdiğim bir e, şehir tipi. Buradan direkt geçiyoruz. Tekrar başa mı döndük amına koyayım?
Burada ineyim. Biz burada inelim. Elimizde market poşetleriyle. Hmm. Deling City'yi tamamen unutmuşum. Ee, nasıl gidiliyordu? Şehir dışına hiçbir fikrim yok. Şu otobüsü yakalayabilir miyiz acaba? Nope. Caraway'in malikanesine gitmek istemiyoruz. Deling City'den çıkmak istiyoruz. Fakat ee, nasıl? Ha! Burası ee, Deling City'nin girişi. Buradan dışarı çıkıyoruz. Şimdi uzun zamandır e, Final Fantasy sekiz ile ilgili bir anı anlatmıyordum size. Hazır yeri gelmişken anlatayım. Ben bu e, oyunu ilk oynadığım zamanlarda Tomb of the Unknown King'in e, nerede olduğunu bulamamıştım. E, çok e, havada bir açıklama yapıyorlar. İşte buranın e, kuzeydoğusunda diyerek. Halbuki de e, şu ileride gördüğünüz kara parçasının sonunda. E, şöyle haritadan da göstereyim. Şuraların sonunda bir yerde. E, ve e, Caraway'in malikanesinin önündeki bodyguard'a bir şifre sunmanız gerekiyor ya. Ben oturup tek tek e, bütün <laughs> sayıların üçlü kombinasyonlarını denemiştim ve şans eseri yüz ellili bir e, numaralarda yakalamıştım. E, hayatımın en ballı olduğum e, günlerinden biriydi zar. Evet, Batı cephesinde yine bir şey yok. E, Thursday Davis çıktı yine. Ee, bir tent mi kullansam? Tent kullanayım ya. <clears throat> Hepsini tek tek e, iyileştirmekle uğraşmayayım şimdi. Burada daha önce görmediğimiz bir yaratık yok sanırım. Tomb of the Unknown King'de e, uzaklardan göründü. E, dediğim gibi kaya parçasının sonunda. Kaya değil, kara parçasının sonunda. Kara parçasının sonunda bize e, göz kırpıyor. Zele aldığımız Maverick e, epey bir işe yarıyor. beş yüz küsur vur-, vurmaya başladı. İyi oldu. O da nesi? İki adet e, hatun mezardan kaçıyorlar koşarak. F- float. Bu aslında bize verdikleri bir e, ipucu. <clears throat> E, buradaki düşmanlara float e, büyüsünü e, kullanarak olaydan yırtabiliyoruz. E, çünkü genellikle e, earth yani yer bazlı e, büyüler e, kullanıyor buradaki e, yaratıklar. Şurada bir adet draw noktası var. Fakat e, bütün karakterlerimizde protect olduğu için elbette ki alamıyoruz. Oldukça e, barışçıl görünüyor dışarıdan. E, fakat içerisinin durumu pek de öyle değil. E, şimdi gireceğiz zaten. <clears throat> E, çok zor bir yer de değil. E, sadece biraz karışık. E, fakat e, çok basit bir taktiği var e, burada yolu bulmanın. Sürekli sağa gideceksiniz. Tabii eğer e, bir yol ayrımı varsa, e, deminki ekranda olduğu gibi bir yol ayrımı yoksa e, normal düz gideceksiniz elbette ki. Şimdi yerde bir adet kılıç var. Kılıcın üzerinde <clears throat> e, kimlik numarası var öğrencinin, seksen altı diyor. Bunu aklımızda tutuyoruz. E, şimdi buradan direkt e, geriye dönüş yapabilirsiniz. Fakat e, ben ilerlemek istiyorum. Çünkü e, burada yapmamız gereken birkaç şey var. Sürekli e, sağa gitmemiz gerekiyor ne olursa olsun. Haritayı açmaya bile gerek yok. E, hiç o kadar e, korkuttukları kadar zor değil, karmaşık değil. Fakat nedense e, bir tane bile rastgele savaş çıkmadı. Enteresan. Şimdiye kadar çıkmış olması lazımdı. Yaratıklar bizden korkuyorlar falan derdim küçükken. Ve o da neyse, bir adet e, <laughs> zebellah var karşımızda. Gırrrr, kim var orada? Diyerek e, hoppadanak e, savaşa girdik. Şimdi bu e, Minotaur. Neden bununla e, savaşıyoruz? Çünkü e, burayı mesken edinmiş bu arkadaş. E, bizde olmayan bir adet büyüsü var ayrıca. Shell yok bizde. Life. Oo. Peki ben e, biraz büyü stoklayayım. Sonra e, döneceğim. Evet. E, Zelle, e, Irvine, e, Shell ve Life stokladı yüzer tane. Fakat Squall stoklayamadı. E, çünkü karakterlerin sekiz sayfalık bir e, Magic sınırı var. sekiz sayfa dolunca e, maalesef ondan fazla Magic stoklayamıyorlar. E, e, oyundaki toplam büyü sayısı da e, sekiz sayfayı doldurmaktan öteye gidiyor. Çok fazla büyü var çünkü oyunda. Doğal olarak e, maalesef Squall e, Shell ile Life'ı e, stoklayamadı doğru düzgün. Doğru düzgün değil, hiç e, stoklayamadı. Ben de diyorum lan ne ara e, Shell ile Life yüz tane e, stokladı Squall. Ben oynamıyorken kendi başına <laughs> dolanıp da büyü mü stokluyor bu, bu adam diye.
İşin aslı o değilmiş meğerse. Ee, şimdi bu arkadaşın oldukça kuvvetli fiziksel saldırıları var. Ee, o yüzden e, halihazırda kendisinde de Protect olduğu için e, üçümüze de Protect cast ettim. Ee, o yenildi bile. Peki. Enteresan. Bu arkadaştan hiçbir bok alamadık. Ee, neden? Piçler henüz bitmedi diyerek <laughs> üzerimizden aşarak e, kaçtı arkadaş. Peki. Şimdi bu odada yanlış hatırlamıyorsam bir adet e, gizli save noktası olması lazım. Onu da elbette ki Move Find'e e, bulabiliyoruz. Voila! Karşınızda save noktası. Enteresan bir arkadaştı. E, sürekli kendini iyileştiriyordu. E, sanırım Auto Potion e, özelliği var kendisinde. Bakalım Life. Ha, pek de bir şey kaçırmış sayılmaz. Ha. Bak Magic'i e, double bayağı artırıyor. otuz iki arttırdı. Hatta Firaga <laughs> kırk dört yaptı. Bakalım bilmediğimiz neler var. Tornado'yu siktir et. O H P'ye <clears throat> ekli. Hmm. E, Aero'yu şuraya versek olmuyor. Hmm. Peki. Ee, bakalım Irvine'a. Ha, Shell'i denemedik. Ee, Shell'e de bir bakalım. Nope. Ee, Elemental defansta Shell bir boka yarıyor mu? Yarıyor tabi. Hmm. Peki, Life'ı verelim. Ee, Yıldırım e, büyüsünün emiş gücü yüzde seksen, yüzde yüzden yüzde seksene düştü olsun. Yine e, absorbe ediyoruz sonuç olarak. Bakalım buna bir etkisi var mı? Double yüzde yüz kırk beş yapıyor hit point'i. Hit yüzdesinin daha doğrusu. Başka bundan iyisi yok. Spirit'e nasıl etki ediyor? Life hiçbir etkisi yok. Shell'in yok.
Yok. Yok. Tamam. Life'a bakalım. Az siktir. Neydi lan? Burada ne vardı? Dispel mi vardı? <laughs> Vay amına koyayım, yanlışlıkla. Curaga vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Elimdeydi yahu. Shell'e mi bakıyorduk en son? Buna etkisi yok. Buna yok. Buna yok. Strength'ini arttıracak bir şey var mı? Zell'deki gibi. Firaga Miraga. Sanırım ee, bu arkadaşta evet Shiva et- ekli olduğu için Magic'i Blizzaga köklüyor. Bir daha save'leyelim son durumdan sonra. <clears throat> Ve ee, Move Find özelliğini çıkartalım. Sadece belli noktalarda ee, yapsak, eklesek yeterli. Çünkü ee, Magic'i yüzde yüz yirmi, şey yüzde yirmi arttıran ee, özelliği kullanmak istiyorum Zell'de. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ee, yine sürekli sağa doğru gitmeye devam edeceğiz. Fakat ee, rastgele savaşların çıkmaması beni kıllandırmıyor değil. Burada ee, göstermek istediğim bir adet yaratık vardı. Derken karşımıza çıktı. Evet, Armadodo ee, kartlardan tanıyacağınız üzere Protect var, Shell var, Hassiktir. Şeyi e, eklemeyi, boşaltmayı unuttum daha doğrusu. Aha, kaplumbağa gibi yere düştü. Woohoo! Irvine'ı da e, demin gördünüz fakat e, bahsetmedim pek üzerinde. Zell anasını sikiyor ortalığını ya. Şahanesin. Yumruklarıyla dövüşüp e, dudaklarıyla sevişiyor arkadaş. E, Zell e, tüfek kullanıyor gördüğünüz gibi. Pompalı. E, Magic'e giriyoruz. Exchange diyelim. Hiç kullanmadığımız e, büyüleri verelim diyecektim. Zaten varmış bunda. Veriyoruz hepsine. Blizzara'yı verelim. Hmm. Cure hiç işim, işimize yaramayacak artık diyecektim. Varmış Cure.
Ne versek ki? Blizzard'da da hiçbir şey olmayan bir arkadaşa verelim. Quistis'e verelim. Fire'ı da verelim Quistis'e. Bunlar artık e, bizim için zayıf büyüler. Bir de düzenleyelim. Büyüleri e, sıraya sokabiliyorsunuz bu şekilde. İşte atak, e, iyileştirme ve e, en direkt büyüler şeklinde. Güzel bir özellik. Evet, artık Shell ve Life'ı da stoklayabilir Squall. Tabii bir daha ne zaman e, onlara sahip bir düşman karşısına çıkar. Aa, iki tane daha yeni yaratık çıktı. Ee, Blob muydu bunların ismi? Oo. Yeni yeni bir büyü var arkadaşlarda. Ne acaba? Oo, Reflect. Güzel. Peki ben biraz refleks stoklayayım. Evet, ee, Squall'ın intikamı oldu adeta. <clears throat> Bu sefer ee, Zell ve Irvine'ın ee, magic'leri doldu. Hmm. Bunlar ee, fiziksel hasarlara karşı immune haldeler. O zaman ee, G F'le işlerini bitirelim. Belki de gerek yoktur. Zaten ee, düşüktür H P'leri. Az siktir ya. Ekran başında e, kayıt alırken maalesef e, boost'u beceremiyorum. Ne zaman e, kayıt etmiyorken o zaman e, harikalar yaratıyorum adeta. Güle güle. Şimdi Zell ve Irvine'ın e, magic'lerini boşaltmam gerekiyor. Vay, hiç fena değil verdikleri experience. Hey maşallah. Şimdi Zell'in magic'lerine bakalım. Cure'unu verelim buna. Başka Thunder verelim. Bunlar bizim backup karakterlerimiz. <laughs> İşimize yaramayan büyüler. Büyüleri bunlar taşısın. Tamam, bu kadar yeterli herhalde. Irvine'dan ne vereceğiz?
Thunder verelim. Küçük büyüleri vermek istiyorum. Zayıf büyüleri yani. Ha, diğer büyüler belki işimize yarar bir şekilde diye. Ha, Blizzard varmış zaten arkadaşta. Arkadaş dediğim de Quistis ha. Yoksa ben zurna mıyım ha? Hmm. Blizzard'da olmayan var mı? Var. Tamam. Ah. Irvine'ı da rearrange ettikten sonra yolumuza eee, gönül rahatlığıyla devam edebiliriz artık. Bu e, duvar açılmış durumda bu arada. E, sürekli sağa gidip Minotauro'yu yenmeden evvel e, bu duvar açılmıyor. Çünkü e, üzerine oturduğu kaide e, basılı durumda. E, kalktıktan sonra kalkıyor yukarı. E, demin dikkat etmişsiniz. Fark etmişsinizdir. <laughs> Bağlayamamak. Ve bu e, güzel manzaralı yere geldik. Bir adet draw noktası elbette ki hiçbir işe yaramıyor. Burada bir şey açmamız gerekiyor sanki. Evet.